Seyit Bey!
Hay senin Seyit Bey diyen diline eşek arısı soksun. Buyurun bayım.
Zahmet olmazsa bir Samsun alabilir misiniz?
Olur canım. Ha şöyle yola gel bakayım.
Dört Dörtlük Pencere Adopen sundu.
Enflasyona inat, zamlara inat, bizde zam yok indirim var.
Evet sevgili izleyenler, Sivas'ın yüksek rakımlı dağlarından hepinize merhaba. Bugün Sivas'tayız. Sivas'ın dağlarındayız sevgili izleyenler. Yıllardır ekranda izlediğiniz Arıcı Hüseyin abiye tüm ekip olarak büyük bir sürpriz yaptık. Aslında biraz emrivaki oldu. Çıktık geldik çünkü yeni sezon balsa, yeni sağım balsa gidelim, yerine gidelim, yerinde görelim, yerinde konuşalım istedik. Görsün, yerine gittin, stüdyodan konuşma diyorlar çünkü bu tip şeylerde. Anlatma kardeşim bize. Elinize alıyorsunuz bir teneke, yerini göster, kovanları göster, Arıcı Hüseyin'i göster, onunla konuş, balları görelim. Çünkü niye? Millet sofrasına Hüseyin abi bal koyamıyor artık. Artık bal almak çok zor. Nasıl et almak, tavuk almak zor? Şu anda peynir almak, süt almak zor. Bal almak hatta imkansıza geldi. Çünkü pahalı.
Orada bir dakika dur. Biz bunu ekranlara çıkarken sözünü verdik. Zengin, fakir ayrım yapmadan her eve bal göndereceğiz.
Tamam. Yani bu yeni sağımlar, bu yeni sağımlardan gidecek.
Aynen yeni
Yeni sağım ballar gidecek. Yeni sezon arılarında şimdi mis gibi çiçeklerden gidip yaptığı bu seneki ballar ve fiyat uygun fiyata gidecek.
uygun fiyata gidiyor. Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Bizde aracı yok, kurum yok, kuruluş yok.
Evet, doğru.
Tüccara ürün yok bende.
Doğru.
Gelemez benim.
Doğru.
Ben ne dedim? Halkım için, vatandaş için.
Bravo. Doğru.
Her eve misafir olacak Balcı Hüseyin.
Vay be, bravo.
Biz bunu her zaman dedik, diyeceğiz de fırsatçılık hiç yapmadık.
Fiyatlarda çok bir artış yok yani, değil mi?
Olmayacak, çok az bir şey, çok az bir şey. O da maliyetler yükseldi, teneke yükseldi, işte nakliyeler, kargolar, koli mesela, kutular.
Ya o da büyük tenekenin, kargon, kutular falan, aynen. Normal, bu normal bak. Adam dürüstçe söylüyor. Demiyor mesela başkaları gibi her şeye zam geldi. Arı Allah'ın arısı.
Çiçek Allah'ın çiçeği. Gidiyor, konuyor, sana geliyor, bal yapıyor. Demiyor buralarda da artış oldu. Şimdi arı dolarla mı çalışıyor kardeşim?
Kesinlikle.
Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Arı euroyla mı? Arı enflasyona göre mi gidip konuyor? Değil. Ama ne diyor dürüstçe? Senin helal olsun dürüstlüğüne bir kere daha. Diyor ki benim diyor tenekemde diyor, şu diyor kutumda diyor, bir de kargomda ufak artışlar oldu. O kadar ama diyor.
Başka yok.
Helal olsun.
Biz fırsatçılık yapmayacağız.
Çünkü bravo. Tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ederim.
Teşekkür ederim Çağrı Bey.
Boşuna seni millet sevmiyor demek ki ekranda.
Ama geldiniz, gördünüz doğa nasıl?
Müthiş ya. Müthiş temiz hava. Müthiş yer ya.
Yüksek rakımlı yerlerdeyiz. Asfalt uzağız. Yerleşim yerlerine uzağız. Bizim öyle sıradan yol kenarındaki arıcı değiliz.
Ha bak buraya çok iyi değindin. Şimdi arı yapıyorum diye, arı bal yapıyorum diye, arıcıyım diyenler de var. Nerede yapıyor? Yol kenarında. Ne oluyor orada? Egzoz dumanları var, hava kirliliği var. Başka ne etken?
Asfalttan arı alıyor, o cips eriyor yazın sıcakta, arı gidiyor alıyor.
Az. Gidiyor onunla balın içine karışıyor değil mi?
Kimyasal olan
Temiz hava, bol gıda, oksijen mis gibi arıların yaptığı bal. Eskiden balak insanlar şüphelenirdi. Derlerdi ki bu ballarda mesela ucuz bal olduğunda şeker var mı? Artık onu da düşünemezler. Çünkü şeker olsa daha pahalıya gelir.
Kesinlikle.
Daha artık o iş bitti. Balcı Hüseyin'in balları yıllardır ekrandan tanıyorsunuz. Şimdi bu ekranda fiyatlar yazıyor ya. Kaç kilo gidiyor? Kaç kilo? Onu söyle abi.
5 kilo 200 gram şu teneke.
Bu 5 kilo.
Evet. 200 gram. 200 gram tarası 5 kilo da içinde net bal var.
Dürüst adam böyle olur. Bak 5 kiloluğa koyup 250 lira işte gram şu tenekeden gitsin ona 4-750 olmaz diyor. 5 kilo dediysek 5 kilo gitsin kul hakkına gireriz. Doğru mu?
Kesinlikle.
Helal olsun abi. Vallahi helal olsun. Ha bu arada şu tenekeleri merak edenler varmış. Diyorsunuz ki niye tenekeyle kardeşim? Yani şişeyle gelse biz hani gideriz marketten şişeyle alırız. Yani şu tenekede bir hani bunun çok görseli yok ya. Bunu merak edenler var. Görseli ne yapacaksın ya? Görseli ne yapacaksın çok merak ediyorum. Vallahi soruyorum. Sana buradan şişeyle gönderse Hüseyin abi, kargoda kırılsa, eline öyle ulaşsa daha mı iyi? Soruyorum ya.
Başka bir vatandaşa da zarar da veriyoruz.
He bir de zarar veriyorsun.
Biz kimseye zarar vermek için çalışmıyoruz.
Özellikle tenekede yapılıyor. Neden? Kargoyla Türkiye'nin her yerine geliyor. Köylere, ilçelere, kasabalara muhafaza olması lazım. Muhafaza. Sen içindeki nimete bakacaksın. İçindeki nimete.
İşte Arıcılar Birliği üretimi süzme çiçek balı. Aracı, toptancı, komisyoncu yok. Üreticiden halka, arıcının peteğinden alıp sofranıza gönderiyoruz. Anadolu'nun yüksek rakımlı dağlarında egzoz gazı ve hava kirliliğinden uzakta, tertemiz, mis gibi yayla çiçeklerinin özünden süzme çiçek balı.
Kur'an'da geçen En bereketli nimet, üzerine ayet olan nimet bal değil mi ya? He?
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
Biz onların karınlarına tatlı bir şerbet verdik. Doğru mudur?
Ben 20 yıldır bu işi yapıyorum. Arının işine aklım ermedi benim.
Ya o müthiş. Bak o tabiatın, Rabbimin yani verdiği müthiş bir şey ya. Vallahi bak. Yani o balı öyle bir nimet ki bak çocuğa yedireceksin. Neden? Çocuğun zeka gelişimi için şart. Doğru mu abi?
Kesinlikle doğru.
Şimdi diyorsun ki benim çocuk okumuyor. Sen bu çocuğa ne yediriyorsun? Etini, sütünü, peynirini, balını sofrada eksik etmeyeceksin.
Sabahları güzel yoğurda karıştıracaksın balı, yiyeceksin.
Mis gibi.
Mis gibi.
O zaman bak bakayım o çocuğun zekası arı gibi çalışıyor mu? Allah'ın şifalı bir nimetidir.
Ben her sabah bal yerim.
Abi yiyeceğiz.
Çünkü gerçekler sınır tanımaz.
Ben içmişim ben ayaşım kime ne? Ben berdoşum divaneyim kime ne? Hayat benim, kader benim, kime ne? Böyle yazılmışsa bundan kime ne? Böyle yazılmışsa kardeş kime ne? Eman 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 kime ne? Benim hayatımdan kardeş kime ne? Benim yaşantımdan kardeş kime ne? Benim bu halimden kardeş kime ne? Eman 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 kime ne? Benim hayatımdan kardeş kime ne? Benim yaşantımdan kardeş kime ne? Benim bu halimden kardeş kime ne?
Yaratmışsa beni böyle yaradan, bunda benim suçum günahım mı var? Alacaksa şu canımı o alır, boynum kıldan ince kardeş kime ne? Boynum kıldan ince kardeş kime ne? Eman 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 kime ne? Benim hayatımdan kardeş kime ne? Benim yaşantımdan kardeş kime ne? Benim bu halimden kardeş kime ne? Eman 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 kime ne? Benim hayatımdan kardeş kime ne? Benim yaşantımdan kardeş kime ne? Benim bu halimden kardeş kime ne?
Eman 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 kime ne? Benim hayatımdan kardeş kime ne? Benim yaşantımdan kardeş kime ne? Benim bu halımdan kardeş kime ne?
Eman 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 kime ne? Benim hayatımdan kardeş kime ne? Benim yaşantımdan kardeş kime ne? Benim bu halimden kardeş kime ne?
Eman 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 kime ne? Benim hayatımdan kardeş kime ne? Benim yaşantımdan kardeş kime ne? Benim bu halimden kardeş kime ne? Eman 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 kime ne? Benim hayatımdan zaza kime ne? Benim yaşantımdan kardeş kime ne? Benim bu halimden kardeş kime ne?
Oh ne güzel geldi.
Böyle bir eser işte.
Ne güzel. Kimin bu Cumali?
Son günlerde yaptığım en güzel türkü.
Evet.
Zaza.
Kimin bu türkü?
Bu türkü sevgili Erkan Acar'ın.